Öncelikle selamun aleyküm. Ee, bu oyunu atan aranızda bilen olur. Ranch Simulator. Arkadaşlar e, gelişmiş bir Ranch Simulator e, serisindeyiz. Bizim ikinci kanalımız A Bilal A kanalında biz buna başlamıştık. Tabi biz arkadaşlarla beraber şu an devam ediyoruz ve ilerlemelere devam ediyoruz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atarsanız ve sevinirim arkadaşlar kısaca. Buraya arkadaşlar oyun güncellemesi geldiğinden dolayı burada bir seramız var. Bunlara daha da çok ekim yapabiliriz. Bunları mesela suyu bitti zaten otomatik olarak kendisi dolduruyor diye biliyorum. Ee, ve arkadaşlar bu serimizde e, yedi yüz altmış sekiz dolarımız var. Ben inek işlerine daha çok girmek istiyorum aslında ama ineklerimiz şu aralar kendi kendine yapıyor. Yani kendi kendine durumlar iyi. Ee, bu tarafta bir iki ineğimiz daha var. Burada bir buzağımız var. Yemleri falan var. Yemleri dolu tabii ki de. Yemleri azalmaz. Çünkü niye yemleri azalmadığını direkt size söyleyeyim. O sırada kanalımıza destek için abone butonuna basmayı unutmayalım. Burada bir tavuk çiftliğimiz var. Tavukların tabi olduğu yer pislenmiş. Temizleriz. Sıkıntı yok. Burada yumurtalarımız falan var. Biz aslında e, bunu arkadaşlar ben sürekli gelişim yapmaya devam edeceğim. Arı işine gireceğiz falan filan. E, yani gelişmiş bir Ranch Simulator kısaca arkadaşlar. Evimiz var. Çiftliğimiz var. Domuz işini bir tık arttırmam lazım. Kamera niye bu seride yok? O sırada derseniz bir sıkıntı oldu kamerada. Onun için kamerayı açmadım. Aslında bilerek açmadım arkadaşlar, şaka bir yana. Çünkü biraz iyi, kendimi iyi hissetmiyorum. Ee, arkadaşlar bu tarz videoların da evet gerçekten daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenirseniz daha çok sevinirim. Şurada ufak bir e, şu serayı yapmadan önce şurada ufak bir e, ben ekinlerimi burada yetiştiriyordum. Artık burayı kaldıracağım. Hatta kaldırayım gözünüzün önünde de. Eski haline getireyim bunları. Hava mı kararıyor? Hava kararıyor. Hava kararıyor. Yapacak bir şey yok. Bunları kaldırıyorum ve bunun tahtalarını tekrardan kullanacağım tabii ki de. Ve güzel tahta çıktı. Toplam iki tane rüzgar şey, yer değirmenimiz var. Çünkü iki tane yapmamın nedeni ee, çünkü iki tane yapmamın nedeni buradaki suyu algılamıyor gençler. Ben bu oyunu çok seviyorum. Ama izlenmiyor diye videosunu pek paylaşmıyorum arkadaşlar. Ama arada bir videosu gelir. Ama çok sık beğenirseniz daha çok gelir. Şöyle. Şöyle yapalım.
Şunu da alalım. Hızlı hızlı. Buraya e, ben dün akşam e, bayağı bir çalışma zamanında bitirme işlemi yaptık biz gençlerle. Ama e, hala bitmedi. Bitmeyi de düşünmüyor galiba. Neyse, burayla fazla ilgilenmek istemiyorum. Ben sadece özet geçip bitireceğim arkadaşlar on dakika içinde. Ee, o sırada yakın zamanda ya pazartesi ya da salı ya da çarşamba bilmiyorum. Hangi gününe gelir bilmiyorum. Aslında eğlence videolarının hepsinde bir günü almak istiyorum. Bir gününü alıp o gün üzerinden e, videoyu paylaşmak istiyorum. Yani cumartesi günü mü gelsin eğlence videolarımız, pazartesi günü mü gelsin? Onu tam bir karar vermedim ama şu anlık pek bir günü yok. Ee, video zaten daha hazır değil. Video daha kesintileri yapılacak falan filan. E, videomuz eğlence videosu tabii ki de. Biliyorsunuz biz kanalımız olarak eğlence videosu yayınlamaya devam ediyoruz. Neyse, burayı ben düzgünce daha düzgün yapacağım. Bunlar büyüdükten sonra bunlar bir çürüsün. Ya da ben bu akşam serayı daha çok geliştireceğim. Belki daha da büyütme şansım var. Seradan kastıklarımız bunlar. Birazdan biraz süt sağmak istiyorum. Ama şurada yatalım. Hava karardı. Dur, saat tam sekizde yatıyorduk. O zamana kadar da burada bir aracımız var. Araç aldık ekipten. Görevler falan yapıyoruz. Oyuna bayağı bir güncelleme geldi. Ee, şurada bir tane daha şeyimiz var. Buzdolabımız. İnek sayımız çoğalmak üzere. Biz sadece şu inekle ve şu inekle başladık. Karşılığında iki ineğimiz daha oldu. Yo, bir otuz saniye falan kaldı. Şurada zaten oyunun kendi e, verdiği garaj yeri var. Burayı garaj niyetine kullanabiliriz aslında. Araçlarımızı buraya koyabiliriz. Kuyumuz. Ortalık pek boş kalmasın diye ben çok yapı yapıyorum. Şuraya sera yaptım. Şuralara daha da çok yapı yapılacak. Belki bir kat ev yaparım yani. Bir katlı ev. İnşaat gibi. Bunun için videoları tabii ki de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu serimiz tutarsa daha da fazla tutar. Yani bu seri aslında değil. Normal bir şey. Evimiz arkadaşlar e, böyle bir oturma kulübümüz var. Şöyle bir oda var. Ya mutfakhane, arka kapısı, hem de e, eşya falan koymak için. Öyle falan filan. Şimdi ineklerimizi sağalım. İki tür arkadaşlar, iki şeye girmek istiyorum. Hem domuza hem ineğe.
Keçiyle girmek istiyorum aslında. Domuz işi bir tık daha iyi. Çünkü domuza bir tane dişi domuz alsak, bir tane erkek domuz alsak toplam bin lira bir para. Bize üç yüz K lazım. Hatta e, iki yüz yakın iki yüz yirmi, iki yüz yirmi iki yok. O civarda bize para gerekiyor tahminen. Hadi biraz artık hızlı sabah ol. Hop yatalım. Ve yattık. Sonra oyunumuz kaydediliyor. Aranızda bu oyunu bilen varsa oyuna devam edebiliriz. Bir de başka hangi simülatör oyunları oynayayım? Onları da yoruma yazmayı unutmayın gençler. Şimdi bu tarafta bir kuyumuz vardı. Ben e, iki tür şey almak istiyorum. Ama bu araçla gitmek istemiyorum. Hem bizim bir ineklere bir bakayım durumları nasıl. Süt sağabilecek ineklerimiz var mı derken bizim süt kovası şuradaymış. Yakın zamanda elektrikli süt makinesi almayı düşünüyorum. Biraz nakit para, yani nakit dedim yani biraz dolarla oyun parasıyla pahalı geliyor. Sıkıntı yok. Şöyle sütümüzü açtık. Kovamızı aldık. yedi litre kovamız var. Önce şu inek dışarı bir çıksın. Şöyle rahat rahat dışarıda sütünüz, burada sütünü sağlayalım. D A D A D A D A. Böyle sütümüzü sağabiliyoruz arkadaşlar. Zaten oyunun bayağı güncellemesi geldi. Görevleri yaparak oyunu gelişiyoruz. Tamam, ineğin sütü bitti. Bu ineğin sütünü sağdık. <laughs> Size komik bir şey söyleyeyim. Bizim dün Ali bunu sağmaya çalıştı. Şimdi sende mi sıra? Bakayım. Vallahi hiç emin değilim. Evet, bunda sıra hemen hızlı, aa, yavaş. Biraz yavaş sağlasak güzel olur. İneğin memelerini canını yakmayalım. Oyun tam bir şey oyunu. Çiftlik simülatör. Zaten amacı da o. A, D, A, tamam. Bunda da sütümüz bitti. Sütümüzü katalım. Toplam on dört litre sütümüz oldu. Sütü o kabın içine koyabiliyoruz. Bu kabı da alıp ben şehre götürüp satmak istiyorum. Ama bu para bize yetmez gibi geliyor bana. Onun için biraz yumurta toplayacağım. Hemen hızlı yumurtalar toplayıp geliyorum. Oyun süper ya. Ne güzel bize kırk tane şu an yumurtamız olmuş. Çok fazla. Ben bunları hemen markete ya da şeye verin. Sonra devam edelim. Ve ee, hamburgerciye geldik. Bugün ne istiyor? Sığır eti, peynir eti, mavi küf diye bir şey demiş. Yani bize ne kadar verebilir? iki yüz seksen iki dolar. Baba değer mi ki? Değsin babam be. bin elli lira paramız var. Şimdi buradan çıkmalı, buradan çıkalım.
Yakın zamanda peynir işine daha çok girmemiz gerekiyor. Şimdi hedefimiz market. Ben markete gideyim, tekrardan orada buluşuruz. Ve e, size bazı bildiğim planları anlatıyorum. E, aklımdaki planlar şu. İki tane domuz alacağım. Bir dişi, bir erkek. Aa, altı yüz K'ymış. O kadar da pahalı değilmiş. Bir tane domuz, bir tane ona. E, horoz almak istiyorum ama horoz şu anda e, şey yetişmez. Aklımdaki plan şu. Şunu bir alalım öncelikle. altı yüz K bir para verelim. E, iki kısım kümes yapmayı düşünüyorum ilerler bölümünde. E, şunu hemen şöyle yapalım. Arabanın arkasına yerleştirelim. Hemen diğerini yakalayalım. Bu erkek, bu da dişi. Memeleri belli zaten. Horozu götürmek isterdim ama horoza yer var mı? Şimdi sıkıştırırık falan filan horoz gelmez ama. Neyse, bir şey olsa da artık yapacak bir şey yok. Horozu beyaz olsun diyorum. Yok, beyaz horoz olmaz. Siyah horoz olsun. Neyse, horoz aldım bir tane. Çok bir şey demez bize. Ve e, ne kadar bir paramız kaldı? Kaldı bir dakika. iki yüz dolar bir paramız kaldı. Horoz dışarıda. Horozu boğazladım ve eve götürüyorum. Devam. Şansa bak. Horozu e, arka tarafa aldık. Ama malzemeleri burada bakmak zorunda kalacağım. Süt bidonu burada. Yumurta bidonu burada. Planımı hemen açıklıyorum size arkadaşlar. Planımız şu. E, iki kısım aslında kümes yapmayı düşünüyorum. Bir, tavuk kesinti yerleri. Yani bunları tavuk kesebileceğimiz bir alan. Bir de yumurtaları eklenebilecek bir alan. Oyun sesini açmadım. Çünkü rahatsız oluyorum. Ee, şu anda hedefimiz bunları eve götürmek. Ev çok iyi oldu. Evimiz artık sınırsız yemek ve sınırsız yem oldu. Bunlar artık ölmez. Ama ee, yani iş sağlam alalım. Biz daha çok şey yapalım. Şöyle bir buradaki ağaçlar sıkıntı yaşatıyor. Buradan yukarı gidelim. Buradan mı? Biraz daha yukarı. Evde buluşalım. Çiftliğe geldik. Arabamızı çarptık yalnız. Bunları hemen yerine bırakalım. Bunlar da hemen. Önce horozumuzu çiftliğe bırak, şey, buraya bırakalım ki bunlar çocuk yapsın ve yumurtlasınlar. Onu buraya bıraktım. Kapıyı da kapattım. Donuzu da tutuyorum. Kapıyı açmamız gerekiyor. Hemen hızlı hızlı. Gel gel içeri gel içeri gel. Hop.
Domuzu yakaladık hemen. Sen de içeriye gel. Tamam, sen de peşini bırakayım. Evet. Çok şey yapmadım. Sadece biraz tanıtım ve domuzları falan getirdim. Tamam, bunlar kendi karnlarını doyurur ve kendi çocuklarını kendileri yapar. İneklerimiz burada. Buzağlarımız burada. Kendi haline rahat kalsın. Bizim sadece tek işimiz aynı dediğim gibi arkadaşlar. Şu modelim kümesini yapmayı düşünüyorum. Büyük büyük kümes biz bundan yapmıştık. Bunun daha büyükleri var. Biraz zahmetli ama olsun. Bunu şey niyetine kullanmak istiyorum. Bir de bunları buradan kaldırmayayım. Bunu da şuraya yaparım o zaman. Yık şunu. Ee, kümesi. Şöyle biraz beri. Buraya koyarım. Aynen. Bu yapmak biraz zahmetli. Onun için bu duracak şimdilik. Biz bunu böyle dursun. Yumurtalarımız olmaya devam etsin. Neyse, bu bölümümüz böyle. E, zaten görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.